Açalım.
Evde gariban usulü gözleme yapımı. Evet Berzancığım.
Şimdi şefim.
Efendim.
Dur hepsini bir açalım ilk önce. Gözlemenin normalde lor peynirli olması gerekir. Ama bizde e, lor peyniri alacak şu an e, paramız olmadığı için e, süzme peynir veya e, üçgen peynirlerden yola çıkaraktan size bu tarifi yapıyoruz.
Hı hı. Biz bekar ve fakir usulü kanki.
Kaç kişiydik biz? Orada kaç tane var?
Kaç kişiyiz ki? Coşkun Bey var, sen varsın, ben varım. Polis var, Emel var.
Altılı orada varsa biz beş tane yapacaktık. altı tane yapacağız. Doğru mu?
Evet. Doğrudur.
Şimdilik e, küçük bir kaşığımız var mı?
Var.
Ya da büyük bir kaşığımız. Şimdi karışımı hazırladığımız özel e, peynir, süzme peynir ve üçgen peynir karışımından yaptığımız maydanozları ince ince kıydığımız ve bunun içine yayıp, normalde lor peynirli olursa tabii ki de her zaman tabii daha şey olur.
Bunun içinde ne var ki şimdi? Hangi peynir var? Süzme beyaz peynir değil mi? Tamam. Daha güzel olur değil mi?
Bir de kaşar katarsan zaten tadından yenmez.
Zaten <laughs> kaşarı katınca sünüyor. Hep güzel oluyor çayla beraber, biliyor musun?
E, şimdi çatalımız. E, dağınıklık yüzünden kimse bizden kusura bakmayacak. Yani bu elimizden geldiğince
Bek var ya, şunu bayanların yapamadığı şey ya. Vallahi şey, bir şey erkek olarak, bekar olarak.
bak ince ince her yere güzel güzel, yani elindeki imkanlarla beraber, yani gerçekten bak hiç yalanım yok. İki gündür böyle şu şekilde e, üşendiğim için yemek yapmıyorum. Gözlemeyle doymak istiyorum.
Bir tanesi bir insan doyurur mu?
Yani, yani ben şahsi fikrim, ben iki tane yiyorum. Yani ben doymuyorum. Ben yetmiş iki kilo, yetmiş üç kilo civarıyım. Ee, böyle yaydıktan sonra yufkamızı buradan kare şekilde olacak şekilde kapatıyoruz.
Bir. Evet.
Dörde. Buradan kapatıyoruz. Buradan kapatıyoruz. Ve buradan kapatıyoruz. Ve birinci gözlememiz hazır halde. Şu an rutinli.
Tamam.
Bundan dört beş tane daha yapacağız. Bize büyük bir tabak şefim.
Şuradan olması lazım. Şurada olacak. Büyük tabaklar orada.
Şunu alayım.
Çok yağlı yapma ama ya.
Yok, zaten yağı çekecek bu şey olduğunda. Hani bekleteceğimiz için, dilimleyeceğimiz için.
Bu bir, bu bir kişilik değil mi? Bir tanesi oldu.
Şu an bir tane normal insan evladının yiyebileceği şekilde her türlü şekilde yiyebilir.
O zaman sen insan evladı değilsin.
Ben değilim, evet. Yani ben fazla yiyorum.
<laughs> İki tane yedin ya.
Şimdi en başından, yani ben tek tek yapmayı sevdiğim için şuradan size de daha detaylı bir şekilde göstereyim.
Evet. Evet.
Maydanozlarımızı alıyoruz. E, saplarını almadan sadece e, baş kısımlarını almaya dikkat edecek kadar.
Aldık.
Peki tuzunu nasıl ayarlayacağız?
Tuz konulmuyor. Yufka zaten özel e, bir şey var, harmanı var. E, ben bu zamana kadar hiç koymadım ve tuza gerek duymadım. E, şu etrafı biraz toparlasa mıydık?
Gerek yok ya.
Şu şekilde
Gariban bekarız biz kanki. Biz yine top yine bekar olduğumuza rağmen yine topluyoruz ki.
bekarız da ben benim evimde böyle değil. Sen benden daha iyi biliyorsun. Hatta yufkanı bu şekilde, yani biz şöyle şekilde ayarlayalım pisliklerimizi.
Evet. Şuraya şuraya koy.
Şöyle yapalım.
Evet. Sonra atarız onları.
Fazladan gözükmesin. Yani bıçak, yani nasıl kesme şeklinize bağlı tabii ki de. Ben e, şeflerin hepsi bir arada şu şekilde.
Maydanozsuz olmaz değil mi?
Yani tabii maydanozlu, sucuklu olur, kıymalı olur, patatesli olur, her şekilde olur ama devri e, hayat şartlarımız hayat şartlarımız biraz zor olduğu için, tamam mı?
Sucuklu da güzel olur ha. Bir tanesi sucuklu yapalım mı? Bir tanesini sucuklu yapalım bir tanesini. Bir tanesini sucuklu yapalım biraz daha.
E, kıymanın bu devirde, etin daha doğrusu diyeyim, etin bu devirde otuz kırk lira olduğunu düşünürsek paramız yok.
Değil mi? Sucuklu yapalım bir tanesini de.
E, sucuklu da yaparız ama sucuğa ben kaşarın çok daha iyi gittiğini düşünüyorum. Yani o yüzden sucuğumuza kaşar olması gerektiğini düşünüyorum ve kaşarımız olmadığı için bence sucukluyu es geçebiliriz. Ama peynirli salamlı olursak o da güzel olabilir.
Tamam biz tamam peynir salam olsun o zaman.
Çünkü onu da denedim.
Bir dahakini sucuklu kaşarlı yaparız.
Onu da denedim. Şöyle ince ince güzel güzel.
Sucuklu kaşarlı da çok güzel oluyor ama ya, biliyor musun?
Ya ben bundan önce o şekilde yiyordum. Şimdi bu kadar aslında yeterli ama ne kadar ince olursa o kadar çok olur maydanozlarınız. Şu kadar çıksa bize yeter kişi başı. Ama şimdi sen bunları kaydediyorsun da burada bir amatör gibi duruyoruz. Öyle olmuyor.
Olsun ya.
Şimdi peynirimiz. Ee, şöyle peynir alalım bir tane, bir adet.
Bir bakabilir miyim peynire?
Ee,
Bu yeter mi bir kişi için ya peynir?
yani bir kişi için aslında yetmez.
Yeter ya, değil mi?
Ya çünkü keşke çok yemeseydik. <laughs> Bir tane daha koyayım ondan.
Bu da koyduğun üçgen peynir değil mi? Üçgen peynirle beyaz peyniri karıştırdık.
Evet, üçgen peynir. Evet. Yani elimdeki imkanlar ama tadı normalden değişmeyeceğini düşünüyorum. Yani normal gelebilir. Güzel olur yine. Şu kadar buna koysak. Hatta hepsini koyalım ki bol bol olsun. Maydanoz çünkü ayrı bir tat, ayrı bir şey verir.
Tabii, değil mi? Nasıl salatanın yağısı limonu varsa tabii.
Bunu bunu böyle peynirimize iyice yedirene kadar, iç içe girene kadar yapıyoruz, karıştırıyoruz.
Kaç dakika pişireceğiz ki? Ama daha pişme aşamasına geçmedik.
Ya bunun en fazla süresi beş dakika değil. beş dakikayı almaz pişmesi. Zaten birazdan da pişireceğimiz için e, göreceksiniz. Ve çok pratik ve çok lezzetli olur.
Sür.
Şunu maydanozu alalım şuradan.
Dur bakalım.
Bak şimdi. Şöyle bir şekilde daha demin yaptığımız şekilde koyuyoruz ve içini komple alıyoruz. Bundan sonra aslında krep de yapabilir. Çünkü krep de e, son dönemlerde çocukların sevdiği yemeklerden, kahvaltılıklardan biri. Şu şekilde iyicene şefim. Bakın yine şekilde aynı şekilde.
Bildiğin sıva gibi yayacağız yani Merdancığım.
Aynen.
Hmm. Çayla enfes oluyor ama ya. Giderken de şu şeyi götürelim mi bizim ya?
Çay olur.
Şu A yüz birden aldığımız sos vardı ya, on numara gitmez mi onda da?
Ya ben daha çok reçel, ondan sonra işte e, şey tarzındayım. Seviyorum. Ben biliyorsun sıcak içecekler çok içmiyorum. Soğuk içecekler favorim. Her yeri bol olacak diye bir şey yok. Eldeki imkanlar bunu gösteriyor.
Tabii canım. Allah'ın nimeti kötü olur mu ya?
Şimdi aslında peynirli sucuklu,
Vallahi eldeki imkanlar karma karışık bir şeyler karman çorman yapıyoruz ama.
yani vallahi tadının kötü olacağından değil, damak zevkimiz böyle olduğundan yapıyoruz aslında bunu. Ne pis damak tadınız var diyecekseniz diyebilirsiniz ama ama fakirlik
Vallahi değil mi? <laughs> Tat abi. Çinliler köpek böcek yiyor şey onların tabakta şey damak tadı da o ama.
ama fakirlik böyle bir şey şefim.
Değil mi?
Yani aha, fakirlik şu an üç tane oldu.
Eldeki garibanlık, fakirlik, bekarlık.
Geriye kalan bir ve iki tane. Tam beş tane. Bir tane daha fazladan yaparsak.
Ka- kaç tane yapacağız ki biz şimdi?
Ee, Coşkun abi sen ben Ömer abi ee, yapma, yemesin ama.
Bir tane demeli yapsak.
<laughs>
Bir tane demeli yapalım ya.
Yemek istiyorsa yaparız. Hiç dert değil. Kimseden e, şeyimizi çekinecek değiliz.
Bir tane de demeli yaparız.
Sade sucuklu da yapabiliriz.
Aynı yapalım ya.
E, imkanlar çünkü gerçekten çok kısıtlı şu an şefim.
Bekar usulü, işe öğrenci usulü ya bizim yaptığımız. Aç kalmaktansa
Yani aslında benim evde olsaydık biraz daha şey olabilirdik. Yine aynı şekilde yani peynirli yapacağız. Yani o yüzden çok bir şey olmayacaktır. Yani daha önceki videolara da bakabilirsiniz. Daha önceki dakikalara diyeyim daha doğrusu. Şimdi sadece bundan sonra sizi pişirme aşamasına göndereceğiz. Oradan sonra devam edecek videomuz. Biz diğerlerini de hazırladıktan sonra tekrardan karşınıza çıkacağız. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Şimdi e, pişirme ama şeyine geçiyoruz.
sıvı yağ atmıyor musun?
Yok, margarin veya işte besel işte, ama senin margarin de tam şey buz gibi olmuş yani. <laughs>
Hı? Vallahi mi?
Evet.
Duş tarafına geçeyim ben.
Dur gel.
Böyle de ters oldu ya.
Şeyin nerede çakma?
Korkma ya, ısırmaz Berzan. <laughs>
Vallahi benim evimdeki böyle değil. Eritmesini yapayım.
O yağ yeter mi ama? Çok yağlı olmasın değil mi?
Yeter ya çok. Aynen, çok yağlı zaten, çok yağlı olmaz.
Çok yağlı mide bulandırıyor. Mide bulandırıyor. Bu sade sucuklu oldu ya.
Gözlemelerimiz hazır, altı tane.
Bu, bu sucuklu sadece.
Evet. Ee, bütün kimin ne sevdiğini bilemediğimiz için olur o.
Karışık yaptık vallahi.
Yani ben daha çok beğendiğiniz zaman, yani bize para geleceği zaman şefim öyle söyleyeyim. Kıymalı yaparız, patatesli yaparız. Gerçi patatesin çok kilosu yani çok bizi ılgılamaz da.
Patates ama öyle beş on dakikada pişecek bir şey değil ki. Onu önce haşlamamız lazım.
Hayır, onu ilk önce bir haşlayacaksın, soslayacaksın.
Haşlamamız lazım değil mi?
Aynen, aynen o da var. O sakıncası var.
Ha- Haşlanınca kaç dakika haşlanıyor ki?
Ortalama bir yarım saate herhalde haşlanır patatesli. Şimdi teker teker ilk önce peynirli tarafını e, üstünde küçük bir tane koysak bize işimizi görür.
Teker teker. At bakalım. Bekar usulü.
Yağımız biraz kızırsın. Gözlemelerimiz yaklaşık altı tane yaptık ve e, süresi on beş dakika falan sürdü.
Kaç tane oldu ki gözleme şimdi?
Yani çok zahmetli bir iş değil yani demek istedim. Evet, yavaştan pişmeye başladı. Hani hareket etmesinden daha demin ilk başta yapmak istediğimde istediğim gibi hareket edip döndüremiyordum. Şimdi onu istediğim gibi yapmaya başladım. Şimdi tamamen zaten en fazla beş dakikaya. Ee, he?
Kapak lazım mı üstüne?
Yok. Yani kapak olursa yanma ihtimali daha yüksek oluyor.
Kapak lazım değil değil mi?
Çünkü hani biraz geç piştiği için.
Evet.
Erken piştiği için pardon. Ve buharda olduğu için. Bakın dönüyor. Çok rahat. Şöyle istersen bir yakın çekim altına doğru.
Bakalım.
Zaten pişmeye geldiğini buradan anlayacaksınız yavaş yavaş.
Bir dakika bir çekileyim de kalan. Aha, güzel oluyor vallahi ya. Acayip de acıktım yemin ediyorum.
Vallahi çayın yanında bir de reçel, peynir, domatesimiz.
Şey götürelim mi buradan bir şeyler ya?
Ne?
Buradan bir şey götürelim mi? Zeytin falan. Zeytin götürelim.
Ya çok orada vardır iş yerinde.
Yok, yok ki iş yerinde. Ne var? Hepsini getirdik ya. Ne var ki orada, hiçbir şey yok.
Bakarız ya. Ben çok bir şey yemeyi sevmiyorum.
Kutu.
Şimdi şefim bir yakın çekim daha alalım. Şuradan tutayım ben. Bakın lavaşımız pişmeye başladı zaten.
Kaldır bir. Evet.
Gördüğünüz üzere. Tamam.
Ama çok uzun sürmüyormuş ya. Ben uzun süreceğini ta- tahmin ediyordum da. İyi. Pratik ya.
Ya pratik aslında.
Gayet
Yani kolay da. Yani parası olan her şekilde yapabilir. Ee,
parası olana her yerim yok bak zaten. Berzancığım.
gerçi parası olan gidip kendi parasıyla da yiyebilir.
<laughs> Değil mi? Biz sadece öğrenci işi, fakir işi, bekar işi olacak bizimki.
Bizde olmadığı için. Bak şimdi hafif şişmeye başlıyor fark ettiysen piştiğinde. Tam yavaş yavaş. Artık tava biraz ısındıktan sonra zaten o daha şekil alacak. Ve ben ilk önce şöyle bir ilk, yani normalde bir beş dakika veya iki üç dakika daha bekliyorum döndürmek için ama şimdi şöyle çıkmadan ilk görünüşü arkası şöyle göstereyim ben size.
Oo, vallahi güzel olmuş ha, yemin ediyorum.
Çok daha lezzetli bir hale gelecek tam piştiğinde tabii.
Bir de en son hepsini kestiğimizde gösteririz.
Evet. İstersen
Toplu şekilde.
işte daha çok beğeni, daha çok abone sayısı olursa daha çok yemek çeşitlerimiz olur.
Aha. <laughs>
Ee,
Ya bir de biz kendi imkanlarımızla, biz mesela hiç bize yardım eden olmadan kendi imkanlarımızla hayatta kalmaya çalışıyoruz diyeyim ya.
<laughs> yani daha mantıklı olur.
<laughs> Hayatta kalmaya ça- çalışıyoruz demeyelim de hayatta kalarak hayatın tadını unutmamaya çalışıyoruz.
Yani parası olana güzel bu hayat.
Değil mi?
Ee,
Garibanın bir yatacak mezarı var. Başka bir şey yok.
parayı bir yerden bulalım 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 diyoruz kendimizce. Ee, böyle yapacaksak da aslında size de bir yardımcı oluyoruz. Ee, pratik, kolay. Ee, çok da yani şunu dışarıda yesen on beş lira zaten. Malzemelerini alıp e, evin içerisinde.
Malzemeleri ne kadar masraf oldu ki?
Yani
dört doksan beş altılı şeydi değil mi?
evet, e, lavaşımız, yufkamız on T L altılı ama e, bunun yarı paketi var.
La, e, yufka,
O beş lira. O da isterseniz hani peynir pahalı.
peynir üç T L miydi?
Peynir pahalı. <laughs> Normal peynir, yani lor peynir alırsanız o sizin için çok daha iyi olur.
Ama bir kereye kullanımlık değil ki bunu.
Yani şöyle bir de bak bak. Şimdi lavaş şeyimizin, e, gözlememizin arka tarafı sanki e, böyle köylerde yapılır ya, ben ismini çok bilmiyorum.
Yufka. Evet. Saçta.
Saç böyle bayağı daha iyisinde yapılır. O şekli tavada da alabiliyor yani. Yani bu şu görüntü her yerde kolaylıkla yapabileceğiniz şekilde. Ee, bundan sonra isterseniz ne yemek tarifi istiyorsanız veya ne e, kreptir, işte menemendir, şekerlemesidir.
Evet Ferzan. Bir de erkekler yemek yapamaz derlerdi ya Ferzan. Bu da bir bu da bir ezber bozma olsun biliyor musun?
Ya istediği yemekleri bize söyleyebilirler. Yani Allah'tan ellerim, ayaklarım, kollarım var.
Ben senin kadar becerikli değilim de sen beceriklisin bu konuda.
Ee, yapabiliriz. Burada size yardımcı olacaksak ilkinin e, şeyini bitirdik. Arkalı önlü.
Kesecek miyiz yoksa toplu mu keseceğiz?
Yok ya, toplu keseriz. E, şimdi hem vaktimiz de kısıtlı olduğu için.
O zaman şimdilik kapatıyorum. Sonra tekrar keseceğimiz zaman açarız.
Evet, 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 evet.
Son kez bir daha bakalım da.
Şöyle göstereyim.
Kaç dakika pişmesi gerekiyor şimdi? Şimdi onu da bir söyleyelim de.
Şu an en fazla beş dakikaya, yani ateşinizin derecesine bağlı. Ateşiniz ortadan biraz daha yüksek olmalı.
beş dakika içerisinde komple arkalı önlü pişirebiliyorsunuz. Ve bu size
Yani beş dakika arkası beş dakika önü mü? on dakika toplam.
hayır, iki buçuk iki buçuk. Yani sizin ateşinize bağlı diyelim. Ateşiniz e, ocağınızın yüksek ısısına bağlı diyelim.
Hmm.
E, yüksek olursa beş dakikaya, bakın şimdi ilki her zaman biraz daha geç pişer. Her zaman şey çok daha iyidir.
Bakayım ne kadar yağ attın.
Yok, bunun yarısını alacağım. Diğer tarafına atacağım. Şimdi aslında çok ya bana bir tane şey getirir misin? Hatta ben alayım. Bir dakika.
Evet, sen alırsan daha güzel olur.
Şimdi sucuklu peynirlimiz var. Maydanozumuz var. Karışık olanımız var. Hemen evet.
Karışık olan mıydı o?
Bu biraz daha büyük.
Sucuklar piş, kesin pişer mi beş dakika kalmış?
Kesin pişer. Çünkü e, şöyle arka tarafından hemen sucuklarımız fark ettiyseniz görünüyor. Yani direkt bir tane. Normalde hani üst tarafı üç dört kaplama lavaş kapattığımız için üç dört kat oluyor ama en altında bir tane lavaş olduğu için daha basit, daha ve kolay bir şekilde e, pişiyor sucuklarımız.
Ama bu sefer diğer tarafa pişmez mi ki? Hani diğer taraf kalın kalın olduğu için.
Hayır. Lavaş denilen dediğiniz e, zaten şöyle çıtır çıtır olduğundan şuradan gözükebiliyor nasıl piştiği. Hani şu çıtırlığı alabiliyorsanız bakın. Çıtırlığı alabiliyorsanız lavaşınız pişmiş demektir.
Şimdi o zaman kapatıyorum. En son keseceğimiz zaman da açarız.
Evet, evet.
Vaktimiz de kısıtlı.
Hı hı.
Bir sonraki kesme videosunda görüşmek üzere. Evet Berzancığım, en sevdiğim yeri kesme ve yeme şeysi biliyor musun?
Vallahi ne kadar yağsı olursa olsun o kadar ya aslında yağlı, yani yağına göre değişir.
Az olursa o kadar güzel oluyor. Ben yağlı sevmiyorum ya.
Gerçi margarinde çok bir e, tat olacağını değil de bir tereyağı olursa veya e, besel. Şimdi bu kesme aşamasındayız biz.
Ama bıçak da güzel kesiyor yemin ediyorum.
Bıçak da işte şöyle. Hani sen sormuştun bana sucuklarınız pişiyor mu diye.
Oo.
Gel bir yakın çekim alalım.
Evet.
Sucuklarımız şu şekilde. Gayet güzel ve suyunu akıtmış bir şekilde pişmiş. Bu işte bakın çıtırlığından zaten kesiminden anlarsınız. Çıtırlığın nasıl çıtır ve şey olduğunu. Ee, üçe bölüyoruz biz. Ee, ne kadar e, çok ve
Kısa olursa o kadar güzel oluyor ya. Değil mi?
ya da şeylik olsun ve ama senin tahtan da bayağı küçükmüş.
Da yemesi daha kolay oluyor. Ye- yemesi daha kolay oluyor o yüzden.
Şöyle kesmesi kesmesi biraz zor oluyor o yüzden.
Vallahi karışık oldu, çok güzel oldu abi, biliyor musun Berzan? Yemin ediyorum güzel olacak.
Vallahi şefim şöyle ama elim de yandı. Biraz bekletebiliriz onu. Şurada bir tane daha var zaten peynirlimiz. Şunları alayım ben. Şu kısa. Ve senin tahtan tam küçük olduğu için aslında büyük olsa çok daha pratik ve hızlı bir şekilde keseriz.
Değil mi? Emel'e verdiğin tahta güzeldi ama biliyor musun? Acayip büyüktü ya. Değil mi?
Yani şöyle ben hatta şöyle üst üste alayım.
Tam bu.
Bence en iyisi şöyle keseyim.
Aynı bence de.
Zaten bıçağımız gayet görüyorsunuz kesiyor.
Keskin.
Yani şöyle bakın.
Bizde imkanlar yeterli olmadığı için.
Ama güzel oldu, yemin ediyorum var ya.
Yani şuradan kokusunu alabiliyorsunuz aslında, çok güzel koktuğunu. Ve löpür löpür yiyeceğiz biz şimdi bunları. Ee,
Keşke şöyle kalabalık olsaydık da.
yani videolarımız ne kadar çok izlenirse, biz ne kadar çok şey olsa bundan sonraki evrelerde hatta misafir konuk konukları da alabiliriz. Konukla beraber aslında onlar da bizim hangi bak işte pişmeye başladığında nasıl şişiyor lavaşımız gördüğünüz gibi. Benim dün geçen de evde bu kadar oldu. Hiç yalan konuşmuyorum bak.
Tamam, şimdilik kapatıyorum. Evet Berzan, son editleyeceğimiz videoyu da dolduralım.
Vallahi bundan sonra bir tane daha kaldı. Ee,
Bu en son sucuklu olan olduğu için çekiyoruz.
şu an on bir
Diğerlerimiz bitti. Yemin ediyorum bir çay, bir zeytin, oh bir domates tamamdır abi.
reçeli salatalığını malatalığını yaptığında aslında çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bu sucuklu olanı arkadaşlar aslında pişti neredeyse. Biraz daha pişirmek istiyorum. Daha hani aklımda kalmaması için.
Son bu kaldı. Buna zaten gerek yok. Bunu zaten görmüştünüz daha önceden.
Aynen. Şimdi son olarak sucuklu yaptığımız için size onu da göstermek istediğimiz için. Sucuğun kokusu gerçekten gelmeye de başladı bu arada. Bak şöyle altına, ama biraz daha fazla bekletirsem bunu yanar.
Oh, yemin ediyorum acayip güzel ama biraz yanmış gibi mi?
Aslında
Yok, değil.
biraz yan, bak kızarıklık bu şeyler çok güzel olur.
Yanmış değil. Kızarıklık.
Yani kararıyor.
Evet, kızarıklık, yanmış sandım da yanmış değil.
O ona biraz ayrı bir tat veriyor. Çünkü sucuk orada var. Sucuk
Bir de tam pişmesi için gerekli. Ben gerekli olduğunu düşünüyorum ya.
aynen, yani sucuğumuz pişerse her zaman lezzeti daha güzel olur.
Tabii canım.
Ee, kesme aşamasını zaten gördünüz. Üçe bölüyoruz. Şefim yapıyor normalde o işi ama şu an kamerayı tuttuğu için.
Evet Berzancığım, son kez söyle, kapatıyoruz.
Ee,
Ondan sonra afiyet.
arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz yorum atmayı <laughs> falan unutmayın diyeceğim.
<laughs> Abone olmayı da unutmasınlar.
Yani abone olabilirler. Yani ne istediklerini bize daha çok e, dile getirirseler çok daha iyi olur. Çünkü onların istediği şeylere göre yapmak istiyorum ben daha çok. E, ama imkanlarımız sayesinde diyelim. Yani imkanlarımızın yettiği gibi.
Aynen.
Yani bu videoyu izlerseniz veya abone olursanız belki para kazanırız.
<laughs> Hiç belli olmaz. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, hiç belli olmaz.
Şimdilik görüşmek üzere. Videoyu sonlandırıyorum ve afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şimdi böyle de biraz sanki <laughs> nispet yapıyormuş gibi oldu ama artık kusura bakmayın. Görüşmek üzere.